Merhabalar değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika haberi ile karşınızdayız. Amerika Birleşik Devletleri'nden terör örgütü P K K'ya dalgıçlık eğitim eli kanlı terör örgütüne desteğini sürdüren Amerika Birleşik Devletleri'nin daha önce helikopterle indirme tatbikatları yaptırdığı P K K'lı teröristlere bu kez dalgıçlık eğitimi verdiği ortaya çıktı. Teröristler, Münbiç'in Karakozak bölgesindeki eğitimde Fırat Nehri üzerinden Türkiye'ye sızma talimleri yaptı. Örgüte su altında hızla ilerlemeyi sağlayan siboblar verildi. Yurt içi ve sınır ötesinde yapılan seri operasyonlarla ağır darbe alan terör örgütü P K K'yı, Suriye'nin kuzeyine yapılması planlanan harekatın korkusu sardı. Muhtemel harekatı önlemek için Türkiye'deki kritik noktalara terör saldırısı yapmayı planlayan P K K, Suriye ve Kuzey Irak'taki sabotajcı teröristlerini Türkiye'ye sızmak için tek kişilik paramotorlar kullanmaya başlamıştı. Alınan önlemlerle, paramotorlarla geçişleri sıfıra inen P K K bu defada nehirler üzerinden Türkiye'ye sızmaya çalışıyor. Sızma Fırat Nehri'nde Türkiye içindeki Akdeniz ve Amanoslar açılım gruplarını yeniden oluşturmak için harekete geçen P K K, Suriye'de Amerika Birleşik Devletleri desteğinde eğittiği teröristlerini Türkiye'ye sızdırmak için Fırat Nehri'ni kullanmaya başladı. P K K'nın Akdeniz ve Amanoslar açılım grubu için eğittiği teröristleri Suriye'nin Lazkiye kentinden Hatay'ın Samandağ ilçesine geçişini planladığı tespit edildi. P K K'nın bu geçiş için teröristlere Münbiç'in Karakozak bölgesinde dalgıçlık eğitimi verdiği belirlendi. P K K'nın teröristlere on beş gün süreyle tüp ve dalgıç kıyafetiyle eğitim verdiği, eğitim malzemelerinin içinde ise Avrupa ülkelerinden temin edilen su altında hızla ilerlemeyi sağlayan elektrikli cihaz olan Sibop olduğu tespit edildi. Avrupa ülkelerinden getirtilen netskilerle de eğitilen P K K'lı teröristlerden iki kişilik bir grubun, yakın zamanda Sibop kullanarak Suriye'nin Lazkiye şehrindeki Kesap bölgesinden Hatay Yayladağı bölgesine geçmeye çalıştığı ancak başarısız olduğu tespit edildi. Öte yandan Amerika Birleşik Devletleri'li helikopter pilotlarının Deyrizor'da helikopter kullanım eğitimi verdiği P K K'lı seksen teröristin staja gönderildiği ortaya çıktı. Eğitim alan teröristlerin pratik kazanmaları için Suriye'nin Rumeylan ve Irak'ın Süleymaniye bölgelerine gönderildiği de belirlendi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.